Millet nedir? Millet kavramının günümüzdeki anlamı ile Kur'an'daki anlamı arasında çok büyük bir fark vardır. Günümüzde kavim, kabile veya belli bir topluluk anlamında kullanılan millet kavramı Kur'an'da din ve şeriat yerine kullanılır. Millet, kavim veya kabile demek değildir. Millet, toplumun adı olmaktan çok toplumun üzerinde toplandığı inancı ifade etmektedir. Millet kelimesinin kavim, kabile, ulus, ırk ve toplum anlamında kullanılması kesinlikle büyük bir yanlıştır. Dolayısıyla Türk milleti, Kürt milleti, kadın milleti, erkek milleti gibi tabirler Kur'an'a aykırı söylemlerdir. Millet, İslam milleti ve küfür milleti olmak üzere iki kısma ayrılır. Küfür ise tek millettir. Millet kavramı Kur'an'da on beş yerde geçer ve geçtiği her yerde de din ve inanç sistemi olarak kullanılır. Buna iki örnek verelim. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor: Milletlerine uymadıkça ne Yahudiler ne de Hristiyanlar asla senden razı olmayacaklardır. Yine şöyle buyuruyor: Kendini bilmez beyinsizden başka kim İbrahim'in milletinden yüz çevirir?